Herkese merhaba, ben Merve. Bugün sizinle işinize yarayacağını düşündüğüm bir video paylaşacağım. Ee, aslında hepimizin evinde bulunan malzemelerle evdeki kararan, solan ya da kaplaması zarar gören gümüşlerinizi nasıl temizleyebileceğinize dair bir video olacak bu. Bunu yaparken ben herkesin evinde bulabileceği malzemeleri kullanıyorum. Ee, ama isterseniz öncelikli olarak gümüşün neden karardığına bir göz atalım. Parfüm, ter, şampuan gibi sebeplerle gümüşler kararabilir. E, Hatta bazen kutusunda duran gümüşlerimiz de kararabilir ya da sürekli tene temas eden gümüşler de kararabilir. Gümüşlerinizi kullandıktan sonra gözlük temizleme beziyle silip kaldırırsanız daha uzun süreli kaplamalarının dayanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim kararmış gümüşleri nasıl temizleyebiliriz? Bunun için birinci yöntem ılık su kullanarak gümüşlerin rengini açmak. Bir kaşık karbonatın içine biraz su katarak oluşan karışımı pamuğa alıp gümüşleri ovarak rengini açabiliriz. İki küpe arasındaki farkı görüyorsunuzdur. Görülür bir açılma oldu renginde. İkinci yöntem ise diş beyazlatıcı. Diş macunundan önce kullanıldığında dişleri beyazlattığını iddia eden bu ürünü pamuğa alarak gümüşlerinizi ışıl ışıl yapabilirsiniz. Üçüncü yöntem diş macunu. Diş beyazlatıcılığı olduğu gibi aynı performansı veren, pamukla ovalandığında gümüşleri parlatan benim en sevdiğim yöntem diyebiliriz. Bu yöntemleri uyguladıktan sonra takıları duru suyla yıkayıp gözlük temizleme beziyle kurulayabiliriz. Tam diş beyazlatıcı ürünlerin gümüş takılarda da işe yaradığı kanısına varacaktım ki aklıma sigara külü geldi. Benim aslında çocukken kullandığım sigara içenlerin küllerini alıp takılarımı parlattığım bir yöntem. Fakat ben sigara kullanmadığım için sigara külüyle nasıl parlattığımı size gösteremeyeceğim. Eğer siz kullanıyorsanız sigara külünüzle de takılarınızı, gümüşlerinizi çok kolay parlatabilirsiniz. Onunla da ışıl ışıl oluyor. Umarım bu bilgiler benim gibi sizin de işinize yaramıştır. Faydalı olduysa lütfen beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.